Oh.
Bir kere ben de böyle yıkamıştım Daisy. Ondan sonra bir başladı evde kusmaya.
Also kustu, also cool.
Korkmuştu. Aa, kusmadı. O gün ikimiz onunla evde. Ama yıkadım onu.
Hatta kusuyordu.
Benim telefonum.
Bir kere kusmuş.
No.
Abi.
Evet, in my room.
İki tane yemecik yemiş. Onları kusmuştu. İki üç tane çıktı.
Ne bu yedi?
Böyle food, doggy food.
What's it called?
Eh, doggy food.
Doggy food. Okay, but what does it look like? What does it look like?
Sıfır.
But what about the image?
Bakma.
Two kustu. O bir tane kustu. Belki bir tane. Who are you calling?
My friend.
Kemal.
No.
Bu saatten beri oldu.
Who's it?
Oğlum kim arıyorsan bu saatte el alemin telefonunu?
Arkadaşım.
Niye arıyorsan bu saatte arkadaş? Sen saatten haberin var mı? Aa.
Niye arıyorsun evet çocuğum?
Konuşmak istiyorum.
Aa.
Hani
Also this cafe on my bag, baksana.
<laughs>
On my water bottle şeyi.
Hayır oraya koydum.
Öbürünü nereye ben koyayım?
Ben sana new water bottle aldım. Ondan.
Dur bakayım yer var.
Which one?
New water bottle.
Is that one right?
No new almışım sana. Remember? Big one.
Oh wait. It's in my bag. Ama bozuluyor.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk abiler, ne yapıyorsunuz?
Ne yapalım ya? Hile nasıldı Cenk?
Abi o ne öyle ya?
<laughs> Ya, adam arabayı nasıl kaldırıp uçuruyor?
İnsanlık dışı. İnsanlık dışı yemin ederim abi.
Nasıl koşuyor?
Şey ya, cezaevinde.
Geçen bizim bir tane gördüğümüz adam vardı, hatırlıyor musun abi? Beraber sıktık. İkimiz de dedik ya bu adam çok hızlı diye.
Ha, yerde. Ha, aynen.
O adama benziyor.
O zaten o şey de var. O program da var onda.
Sana bir şey var dedim.
Ama onun sıkması öyle değildi. O yerde böyle koşmada.
Ya iyi de bu PlayStation'a nasıl yüklemişler bu şeyi, olayı?
Ama
Onu ona yüklemiyorlar. Bizim bu aparatlar var ya, izin filan.
He, onlara değil mi?
O tarz bir aparatlara program yapılıyor. Normal onlara yapar. Sen şeyi bilmiyorsun.
Yazıklar olsun.
Bunlar işi bilmiyor işi. Ben bunlar var ya, ben salak kafam. Kronos Max var.
Bak telefon istiyorsa ama
Kronos Max. Zen bok yemiş yanında. Kronos Max'e neler yüklüyorlar adamlar. Adam bana verecek adam 7 tane 7 tane mi ne? Oyunda dedi 9 tane oyunda 7 hile var dedi.
burada diyor. Burada.
PUBG var dedi. Warzone var dedi.
Masaj
Apex var dedi.
Hep hileler.
Yok.
Ama bağırdım yerde.
Yeni oyunu mu?
Çocuklar
İndirdim, ikisini oynuyorum. İkisini de oynuyorum ben.
Hangisi abi?
Şeyden kaçtım. Ya bu adlarını unuttum da şimdi. Bir anneyle anne oğul mu anne kız mı ne var bir oyun.
3, bir tane 3, 2, 1.
He, aynen.
Konusu o.
Tahta suratlı böyle adamlar var. Tahta böyle var suratında kapalı. Adamlardan kaçıyor. Şey gibi yapmışlar ama ya. Ya taş atıyordun. Neydi onun adı ya?
1.
Bir oyun vardı.
Ben nasıl yaptım? Masajımı yerde.
Sen nasılsın Onur abi?
Onur abi şimdi gel.
Bir buradayım. Bir uçak 10 saat rotar yapar mı amına koyayım? İnsanları çileden çıkartıyorlar ya.
5 saattir uçağın içinde bekletmişler o mu abi?
Aynen. O çocuğu gelmiş.
Ne haber abi?
Görmedim lan. Ne yapıyor?
Böyle <laughs> İyi Allah aşkına abi.
Hayırdır bu saatte?
Abi uyumuyordum ya. FIFA'da maçlar vardı. Baktım siz oyundasınız. Geldiğimde 4 kişiydi.
Biz saat akşam 5'ten beri oyundayız amına koyayım.
5.45'ten beri kaç defa Cenk nerede, Cenk nerede dedim.
Abi ben FIFA maçlarını bitirdim abi ya.
Kola aldın mı? Yeni kola aldın mı?
Abi kolu almadım da eski kolu taktım. Şu an çalışıyor. FIFA'da falan gayet iyiydi.
He look like black.
PUBG'de de iyi olacağını düşünüyorum.
İyi yarram yiyorsun.
Severiz abi. Yeriz.
Çıkartmadan 5 attı ya, şaka mı?
Oh wait, that yanında.
Tamam.
Say.
Tabii sikine gelen var. Hem de çok var. Hemen ilk vinçin altına iniyorum.
Hemen aşağı atla. Havada gördüm 3 yeleği. Bırakır mıyım amına koyayım? Ama yar etmezler.
Şey yapma be artık.
Ana.
Ne vuruyorsun şey?
Tepemde kim geziyor diyorum ya. Ödüm patladı ya.
Süleyman orada teksin ha.
Tek tabanca ya Süleyman. Onun bundan sonraki adı tek tabanca Sülo.
Yaklaşıyorum sana doğru dostum.
Hayır Sülo niye oraya gidiyorsun kardeş ya şimdi ya.
Birini indirdim.
Bas bas bas.
Bitirdim, Süleyman'ı bitirdiler diye. Hakan abi senin sağında adam var, dikkatli ol abi.
Bizim buraya insan beraber gitsek ne olur?
Ben sana demek telefon burada.
Arkamda kar var Hakan abi bu arada.
Ya kardeşim.
Loot yapmadan direkt dışarıdan yukarıya doğru geliyorum.
Şu anda
Neredesin be?
şurada şurada Cenk.
Eyvallah abi. Kurtardım beni valla.
Köşede abi.
Kitleyim.
Ne demek?
Üste yapacakmış.
Oğlum neredeler lan? Ben boş boş geziyorum lan.
Abi bir tanesi şurada. Şurada yukarı çıkıyor.
Alacağım onu dur.
Bir tanesi sağa kaçtı. Bir tık daha geri çekiliyorum.
Yukarı çıkanı aldım.
Tamam abi. Bir tanesi de şunun arkasında abi.
Buraya geliyor.
Şunun arkasında.
Buraya geliyor.
No.
İki kişiymiş abi. Bir kişi daha var orada. Birini aldım. Arkadaşını kaldırmaya gitti.
Aldım.
Bravo.
Aldım.
Elinize sağlık.
Cenk geldim sana.
Tamam abi.
Gelme ben geldim.
Sıkıntı yok.
Sen lootuna bak, etrafa bak.
Canım var.
Sen etrafa bak ortak.
Tamam kardeşim.
Bunda ne var? Wi-Fi mi var? Nerede Wi-Fi?
Neden
Eyvallah abi.
Ya senin çipini aldım kardeşim.
çekiyor?
O crazy baksana ne yaptı?
İn aşağı, in in. İn. Şu Advent şey mi deniyor?
Sen baksana bu crazy ne yaptı?
Abi adamda 6x var.
Çanta var ya.
Üstü arabasında.
Dördü. Tamam.
Sen de baksana.
Hemen gideceğim kardeşim. Bakayım.
Gene. Gene bak.
Tamam.
Hakan abi adamlarda enerji var mıydı?
6x'im var.
Ben vereyim sana, gel kardeşim.
Bende de var.
Tamam.
Bak buraya attım Cenk.
Şu mermileri tamam abi işaretle alacağım şimdi.
Buraya attım.
Eyvallah.
Bir şey değil.
Uçak üstümüzden geçti ama atmadı bir şey be.
Hadi.
Abi 556 isteyen var mı? 100, 140 150 tane kadar bırakacağım.
Yok kardeşim.
Al kardeş, yanındayım, ben alırım.
135 tane varmış abi.
6x istiyor musun?
Yok abi 8'im var eyvallah.
Araba yok mu ya?
Hakan abi 6x istiyor musun?
Yok kardeşim. Şu an aşağıda kar vardı ama almayacağım ya.
ATV buldum bir tane. O zaman 6x attım.
Tamam.
Hakan abi gel, iki kişi ATV ile gidelim.
Tamam, geliyorum sana doğru. Döndüm.
İşaret nerede?
Bak şu arkamızda kalıyor. Sana doğru geliyorum.
Kesin.
ATV'ye gidelim.
Bu güzel.
İşaret koysan.
Bir saniye kardeşim.
Annem ondan sonra bunu boş yapmak yeter.
Koydu koydu. Süleyman koydu. Bak. Koymamış o. Dur. Çizmiş. Koydum.
Ben de yola doğru çıkıyorum abiler.
Sola dön.
Hadi gidelim.
Gidelim.
Sis var ya, önünü görmüyorsun. <laughs> İşaretimi kaldırdım. Şeyimi.
Abiler 8x var burada ihtiyacı olan varsa.
Nasıl color ben alayım?
Ben kullanmıyorum ya kardeşim onu ya.
Yellow or black?
Okey abi. Just in case. Her ihtimale karşı.
The Shiba Inu, the Japanese dog.
Şuradan bir şey alayım.
Yeah, Japanese dog sen biliyor musun?
Yeter ama aç gözü gibi.
Shiba, Shiba Inu. But what color alayım? Black mı?
Şu Mosin Natan kaldı.
Tamam, what are you? Yellow mu? Okay.
Abi 9'luk mermi arayan varsa burada bir 100-150 tane kadar var.
Yok.
Yok kardeşim burada dolu. Ben bıraktım şimdi.
Tamam.
Uzatılmışıyla beraber.
Çünkü duydum ya Onur abi ya sende vardı o susturuculu silah.
O ilk indiğimde mecburen aldım kardeş, hani fight'a girelim diye.
Okey abi.
Hakan abi çivi görürsen haber ver.
Ne vereyim?
Çivi çivi yola atarız.
Tamam.
Yol işlek bir yol. 10-24.
Aa alırım.
Bunlar güzel.
Gel vereyim abi.
Kafa gitti benim.
Neden?
Bırakıyorum tekrar. Ya da SLR mi alsam? SLR alayım abi.
Şey var, Mosin var ben.
Mesela çok güzel mi?
Şey, Mosin diyorum.
Abi kar vardı Onur abi.
Renk
İlk indiğimiz yerde.
Two dogs
Ver abi onu. Yok abi önemli değil.
Bir
Artık.
Bir
Shiba Inu.
Ben şey yapıyorum ya.
8 daha var olduğum yerde. 3x var.
Seviyorum da onu sevdim ben. Onur çıkma buradan. Aha.
Hop.
Şuradan kaldırıyorlar bak.
Okay, bunda bir tane.
330'dan. Uzak ama.
Aynen. Geldiğimiz yer.
One, evet, two tane.
Şey. Bu şey tehlikeli alan.
For me, eat and one
Çıkma kardeşim.
Konuşamadı amına koyduğum.
Ortalık dolaşma. Bir şey söyleyemedim. Kırmızı alan.
Tehlikeli alan dedi amına koyayım ya. Sik kafalı duydunuz mu?
here, why don't you
Kırmızı alan. Çok tehlikeli.
Heh. Çok very dangerous.
Yani siker bayıltır. Bayıltmaz pardon. Direkt öldürür.
more?
Götten kan alan alan.
Aynen şırıngayla çeker o. Sen onu ay diye bağırırsın.
Ay. Gökhan abicim oyundaydı mı?
Adam buraya gelebilir ha.
5 minutes. I can get 5 minutes.
Avradını sikeyim. Ne güzel geçmişti. Bir daha başladı kaşıntı. İlaç değiştim.
Ben bu alacağım if I were you. Ya da bunu
Avuk gören olursa bana haber versin ya. Size zahmet.
Tabii ki.
Bak Beril almadım. Beril vardı silahta.
bunda.
Hadi bit amına koyayım ya. Ne bu böyle?
Evet, ayının bun
Bu uzun sürüyor.
Niye abi geciktirici mi kullanmış bu?
Evet.
Ay.
Steam'de
Manyağı.
Bu espriden sonra ölmek istiyorum ben ya.
Ama niye evet diyorsun abi o zaman?
Seni kıracağıma kafamı kırarım da.
Aslan abim benim be.
Onur drift yapıyor şeyle. Ay Onur yüreğim yaz.
Yüreğim ayaz. Sen üşürsün
Gökhan çıkmadı mı?
Çıktı.
oralarda.
Bu arkadaki ses kimin?
Gökhan çıkmadı diyor.
Arabacılığı.
Gel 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 güzelim.
Allah belanı versin senin. Ecdadım sikeyim seni.
Vallahi ne araba bıraktım.
Salak.
Ne cam bıraktım.
Hakan abi soldan atıyorlar, dikkat et.
İşte o. Bak orospu çocuğu yüzünden oldum ben böyle. Canım gitti. Yoksa düşürüyordum ibneleri.
Hakan'cığım bahane istemiyoruz. Oyun istiyoruz.
Vallahi attım spreyi gördün kardeş.
Yavaş.
Nerede Hakan abi?
Gidiyor aşağı doğru. Kaçtı.
Çekil git lan buradan. Pencere benim. Onların arabaları göt oldu ha.
Ay yiyordum ben.
3 kişiler.
Allah'tan düzgün yapmış.
Ben de göremiyorum ya. Ağaçlardan.
Şuradalar abi. Ha, ama kayboldular artık. Bir tanesi soldan bir yerden attı.
O ne lan? Ne oluyor?
Bizden biri mi atan?
Galiba.
Süleyman nerede?
Da ses çıkmıyor.
Sulu.
Sarıların sülo. Ne yapıyorsun? Ya kardeşim ya. Aman abi Allah bin versin o 8'i. Ben onunla ne zaman olsam adam vuramıyorum.
Alan geliyor abiler. Ama alanla beraber adam da gelecek diye bekliyorum.
Hadi ben de yine yine gideceğim. Çünkü illa bir şeyler oluyor. Buluyoruz.
Ben Cenk'in yerinde olsam şimdi 50 defa vurmuşlardı bana.
Abi
Evet.
haklısın.
Hadi gidelim. Gelin. Ne bekliyorsunuz?
Tren
Yürüyerek mi arabayla mı abi?
Arabayla ya bu haritada. Hakan abi bak.
geldi.
Sonra ölüyorsun Hakan abi.
Allah. Aha. Çıkmayın abi.
Tepe. Gitti abi gitti. Şuradaydı. Şunun üstündeydi. Orada hala. Efendim.
Efendim. Gidiyorlar bak.
Çok uzaklar. Çok uzaklar.
Aa yanına. Gitti zaten.
Birisi M24 attı kardeş, çok uzaklar dediniz.
Ben attım.
Hakan abi attı.
Ha.
Benim işaretimi gördün mü abi? Yeşil işarete bak, adamlar oradaydı.
Polis arabasını mı alsak?
Oradan gitti şu 3 kişi işte. 3 kişi gitti.
Olur. Alalım dersen abi. Yakınım, arabayı çekeyim mi kenara?
Bence getir buraya. Getir getir. Cenk abi getir.
Getiriyorum abi. Pardon. Bindim sandım, gaza bastım.
Sandra Blok. Sanma. Hadi gidelim.
Bak ya. Hemen.
O ne lan? Arabanın içine gir. At, ışınlandı dedi. Hadi Hakan'cığım. Hadi canım.
Tamam. Bana verdiniz değil mi?
Alan dibimiz zaten.
Dünyanın en büyük bin pişmanı edeceğim.
At yarrağı. Tehdit etme bizi.
Bin pişman edeceğim sizi.
Gir şu evlere. Gir bu evlere gir. Hemen öndeki evlere. Gir buraya. Rush amına koyayım. FBI.
FBI, open the door. <laughs> Aynı anda söyledik ya. Bugün bunlar ne söylüyorsak hep aynı anda. Bakayım. Tamam kardeşim.
Hola, buenas tardes.
Hola, buenos dias. Buenas noches.
He, no ses değil mi?
Aynen noches.
Türktür oğlum.
Çıkın lan.
Puta.
Adamlar gelmiş.
Abi
Sikseydin. Orası.
Allah Allah. Oradaki bottu lan. Duruyor orada bak, ağacın orada 105'te. Ağacın orada tam 100'de.
ben şu an göremiyorum abi.
Baksana.
Oha. Abi hiç kıpırdama.
Kavur olmasak. Aynen, kavur olmasa adam delecek bizi.
<laughs> Ben
Orospu evladı seni.
sisim yok.
Amına kodum seni.
O mu gitti abi?
Evet. Amına kodum.
Anasını siktiğimi evladı.
Şey yiyorsun. Gel.
Ay ananızı sikeyim ya.
Bir kere düştüm mü bir daha toparlanmam bayağı bir zaman alıyor.
Düşürdüm birini. Birini daha düşürdüm ben abiler. Basıyor muyuz?
Nereye?
Adamlara.
Tamam basalım. Ben oyundan koptum şu an.
Yeşilde adamını kaldırıyor.
Bilerek sıkıyorum ki şey yapmasın diye.
Aşama 4 30 saniye kaldı. Bence gitmemiz lazım diye düşünüyorum.
Adamlar buradan geri çekildi.
Aynen. Cengo neredesin Cengo?
Abi ben adamlara düşürünce basayım dedim de geri çekildi yavşaklar, size doğru geri dönüyorum.
İşaretleri kaldıralım. Oğlum beni kim vurdu? Nasıl vurdu? Orada bot vardı amına koyayım ya.
O yok, o bot değildi ya.
Yok abi ota yatmış ibne açmış MK mı ne vardı yavşakta.
Abi bottu ya.
Şey vardı.
Abi bir tane bot vardı abi orada. Sıkıp sıkıp durup dönen vardı bir tane.
Onu bilmiyorum.
Gir abi burada evlere. İstediğin bir yere gir bir. Alan burada verecek zaten. Gir abi sola gir. Sola sola sola.
Adam var galiba.
İçeride adam var.
Aynen burada. Biri düştü. Temiz. Temiz. Hop bomba dur gelmeyin.
Bomba attım, girmeyin.
Tamam.
Yemin ediyorum adam görmedim. Bak yemin ederim.
Bomba çektim. Sis alacağım bir tane. Tamam ben. Bir bomba daha çektim amına koyayım. Mermi yetmiyor sanki.
Abi şurada karşılayalım mı birilerini? Alan dışına biraz daha yakın. Biri benimle gelebilir mi?
Ay Allah kahretsin.
Herhangi biri.
Geldim abi. Onur abiyleyim.
Buradan fight sesi geldi.
Görüntü yok değil mi abi?
Yok.
Sol abi.
Mermi. Severiz.
Alana düştüler o zaman.
I don't want it to be
Aşağıda bak.
Alan içinde abi hala bu ne?
Allah Allah.
Ha, bir tanesi alan içinden atıyordu ama öldü galiba. Bu işte bizim eleman abi. Benim indirdiğim bir daha indirdiler. Onlar da işte alan içinde.
Baba şurada. Şuradalar abi.
İşaretin var mı abi?
İşaret attım bak. Orada ağacın arkasındalar.
Tamam gördüm. Ha gördüm.
Sis attılar bak.
Oraya doğru gideceğiz abi. İlerleyelim mi? Şimdiden alan geliyor.
Tamam.
Hadi.
Alanda yemeyelim arkamızdan. Bizi fark ederseler alan yeriz. Sıkıntı.
Ben gitmeyeceğim. Ben buradan atacağım.
Sıkıntı ne?
Köprü üstü mü köprü altı mı oynayalım? Neyse girdik alta. Tamam.
Çıkartmadım, bir tane ayılı vardı.
O ayılıyı düşürdüm işte ben abi.
İki tane 7 piç geri kaçtı. Yani çok geride kaldım sizden.
Hop çeki geri. Aman. Destek lazım.
Ayılıyı bir daha düşürdüm.
Tamam.
Bir dakika dostum.
Bir dakika abi. Heyecan yapmayın. Baba burada.
Onların ikisi de düştü mü abi orada?
Ayılıyı düşürdüm.
Birini öldü, direkt öldü. Direkt öldü.
Ah siktir, arkası atıyor.
Neresi işaret koy alayım.
Abi göremedim.
Veremem.
Göremedim ben de. Sis attım, kaçıyorum şu an. Köprü üstü. Düştü abi o. Çok yemişti zaten.
Arkam sınır düştü.
He, senin attığını düşürdüm abi. Öldü.
Lan oyun bug'a girdi.
Abi alanda kaldın Onur abi.
Allah belanı versin. Oyun bug'a girdi, ne yapayım, aşama 5.
Cenk senin oradan biri atıyor. Ha şeyden, bu arkamızdan arkamızdan.
Abi benim oradan değil, soldan atıyor.
Soldan pardon. Sen orada sandım ben bir an.
Bunlar alanın içinde mi kapışıyor bu yavşaklar? Aynen, alanla beraber gelenler var. Öldü bir tanesi, direkt öldü.
Hakan abi 7 5 762 var mı?
762 50 tane var.
Bir tanesini daha düşürdüm.
Aa, chill, chill.
Şurada bir yerde adam. Oraya doğru geliyordu.
Tamam.
Birini düşürdüm.
<laughs> Cenk'cim.
Efendim abi?
İyi mi? İyi mi? Güzel mi?
Darladık değil mi? Bu ağacın arkasında iki kişi var.
Bir daha düşürdüm.
Aldım aldım, birini aldım.
Sen çıkacaksın oradan sike sike öldü bu da.
Bomba attım, çekil.
Onların ikisi de öldü abi orada. Sol taraf geldi Onur abi. Arkayı temizledik herhalde Onur abi ikimiz.
Oğlum gel gel aşağı in. Bana gel, bana gel, gel bana. Lan sakin ol, gel bana.
Ya arkadaş 3 defa düşürdüm ya.
Ruslarınızı saklayın.
Eve götürürüz.
Hayır hayır, alan verecek abi şimdi.
O bir tanesini çok net görüyorum abi, alacağım onu merak etme.
O amına kodumun çocuğunu aldım. Süleyman için rahat olsun.
3 defa vurdum. 3 defa düşürdüm abi. Sıfırlayamadım ya.
Ay hadi iyisin.
Ha.
Orospu çocuğu Gökhan olmayınca nasıl oyun aldık? <laughs> Amına kodumun evladı.
Cenk. Cenk. 3 defa düşürdüm adamı bak.
Orospu çocuğu yüzünden oyun oynayamıyorduk amına koyayım ya.
3 defa.
Gökhan sese bak şey Hakan.
Aa.
Ben mi kalkayım? Why?
Merhaba abicim, adam vuruyorum. Devamlı adam vur, adam öldür.
Cenk.
Adam.
Cenk.
Efendim abi.
Cenk. Cenk iyi izle bak.
Orospu çocuğu Gökhan gitti amına koyayım.
Abi ben menüye döndüm.
Yeah, that's the worst one.
Ne oldu lan?
Onur abiyle lavukların mermi manyağı yaptık. Bir sağa kaçıyorlar, <laughs> bir sola kaçıyorlar.
Play again.
Zirvede bırakıyoruz.
No?
Şey bir oyun yeter. Çık çık.
I'm benim götünü.
Aynen abi, yeter gerçekten, zirvede bırakmak en iyisi.
Anne, kendisi yapmaya götünü.